Ay bilmiyorum ne boş ya. Yani gayet de beceririm diye bir hava yaptım Resul'e ama şu an bir tırsıyorum bak.
Aman canım halledersin, ne olacak, gözünde büyütme bu kadar. Hem zaten okul müdürü Burak Bey çok akıllı uslu bir adamdır. Sana yardımcı da olur o.
Öyle mi diyorsun? Ya hadi göreceğiz bakalım. Ay yarın da okuldaki ilk günüm. Bana şans dile şekerim.
Aa. Doruk? Oğlum ne oluyor? İyi misin?
Değilim anneciğim. Hiç iyi değilim hem de.
Kes saçmalamayı Doruk. Kes ve kapat şu konuyu artık ya.
Kes ve kapat mı? Sen benimle dalga geçiyorsun herhalde değil mi? Bu üstü kapatılabilecek bir konu mu sence? He?
Oğlum ne oldu? Neden bahsediyorsun?
Neden? Babamın Suzan teyzeyle olan ilişkisinden.
Ne?
Doruk, kapat şu konuyu, saçmalamayı kes diyorum sana.
Senin gibi bir babam olduğu için iğreniyorum. Ne zaman söyleyecektin bunu anneme? He? Söylesene ya, ne zaman?
Ulan annem biliyor zaten. Annen zaten biliyor. Şu büyüklerin işine burnunu sokmaktan vazgeç ya.
Akif ne oluyor? Ne Suzan'ı? Ne diyor Doruk?
Ne boş. Bak canım eski mevzu. Senin bildiğin konu. Ya zaten Suzan'la Resul evlenecek. Biliyorsun. Ya Doruk eski mevzuyu yeni öğrendi, ona delilendi böyle. Bu kadar.
Nasıl ya? Sen Nebahat'ı aldattın mı? Hem de Suzan'la.
Ya Ayla Allah aşkına bir sus sen de ya. Aile arasında bir şey konuşuyoruz. Buna karışma ya.
Oğlum, bak Doruk, ben sana bunu açıklayabilirim. Evet, maalesef o korkunç kadın ailemizi bozmak istedi, yuvamızı dağıtmak istedi. Ama Akif, baban bu konuyu tamamen bitirdi. Yani artık bu geçmiş gitmiş bir konu.
Evet oğlum aynen öyle. Geçmiş bitmiş bir mesele bu ya.
Madem geçmiş bitmiş bir mesele, o zaman Suzan teyzeyle ne işiniz vardı yazlık evde baş başa? He? Ne yapıyordunuz orada?
Ne?
Berk için sürpriz doğum günü partisi düzenlemiştik. Ama gecenin sürprizi babamın Suzan teyzeyle oraya gelmesi oldu. Böylece herkes de ilişkilerini öğrenmiş oldu tabii ki.
Ulan ben seni ne boş bak vallahi billahi öyle.
Allah kahretsin seni. Allah senin cezanı versin.
Ben en iyisi gideyim. Nebahat'cığım iyi akşamlar sana. Ben ararım seni sonra.
Ay bu ne kadar güzel bir haber ama ya. Resul duyunca kesin çıldıracak. Hadi bakalım. İyi akşamlar oğlum.
İyi akşamlar.
Haftalardır Suzan da Suzan, Suzan da Suzan vardı senin bir sıkıntın. Ben hissediyordum. Yok Ayla'yla Resul ayrılmasınlarmış. Yok Suzan gelirse şirkette bize çektirecekmiş. Yalanlara bak sen. Senin her adımın yalan. Meğer sen Suzan elinden gidiyor diye bu kadar kafayı takmışsın. Meğer sen onu kaybediyorum diye bu kadar tutuşmuşsun. Rezil.
Ya ne alakası var? Allah aşkına ne boş, ne alakası var ya?
Sus artık, sus, sus, sus. Sen bana yalan söyleme artık, yeter. Yeter artık, daha ne kadar yalan söyleyeceksin sen bana. Yeter artık.
Anneciğim tamam ağlama artık yeter, sakin ol ne olursun anneciğim tamam.
Ya ama siz beni dinlemiyorsunuz ki. Ne boş bak bir dinlesen anlatacağım ben sana derdim ya.
Sen anlatma bana. Sen anlatma bana derdini Akif, yeter artık. Bir de utanmadan yazlık eve gittin onunla ha? Bak, ben geçmişte yaptığın her şeyi sineye çektim ama beni bir kere daha herkesin önünde rezil et diye yapmadım bunu. Ben sana katlanamıyorum artık. Beni herkese rezil etmene tahammül edemiyorum artık. Ben seni dinlemeyeceğim.
Ya yeter be. Dinlemezsen dinleme. Dinlemezseniz dinlemeyin. Şurada derdimi anlatmaya çalışıyorum ya. Tenezzül edip lafın sonunu dinlemiyorsunuz. Ben size ne anlatacağım ki Allah'ını seversen? Bırak ya.
Bak, bak, bak. Bak şu havalara bak sen. Sen ne saygısız, ne vurdum duymaz, ne yüzsüz bir adamsın. Bu kadın senin çocuklarının annesi, duyuyor musun? Çocuklarının annesi.
Duyuyorum. Ben de o çocukların babasıyım. Biliyorum annesi olduğunu. Ya bunun için anlatmaya çalışıyorum. Neden anlamak istemiyorsunuz beni ya? Suzan'la buluştum evet. Ya çünkü Suzan'a bak Resul'le yarın bir gün bir ilişkin olacak. Bu adam benim ortağım. Eğer siz evlendikten sonra bunları öğrenirse bizim ortaklığımız bozulabilir. Bunları Resul'e söylemelisin diyecektim. Bunun için buluştum ya. Ya yeter artık ya.
Ay şu hale bak ya. Şu hale bak ya. Ben suçlu olacağım değil mi? Sen yap yap, ben suçlu olacağım öyle mi? Yok ben yıldım artık Akif. Ben senden yıldım artık. Ben seninle mücadele edemiyorum. Ben artık kendimi anlatamıyorum. Ben senin aynı çatı altında yaşamak istemiyorum.
Öyle mi? Nebahat biliyor musun? Ben de istemiyorum.
Tamam anneciğim.
Baba biraz sakin olsan ya. Hallolur her şey.
Oğlum inanmıyorlar ya. Şu anda Suzan'la bir ilişkim olmadığına inanmıyorlar. Yok, inandıramadık.
Sonunda kavuşuyorsunuz ha? Resul'e söyleyince Suzan'ı terk eder. O da sana kalır. Sonunda hayalleriniz gerçek oluyor.
Nebahat, daha fazla üstüme gelme. Yeter. Yoruldum.
Gelsem ne olur? Ha? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın bana? Kalbimi mi kıracaksın? Daha fazla ne kadar kalbimi kıracaksın? Daha ne yapacaksın sen bana? Ne yapacaksın?
Anneciğim tamam.
Ne yapacaksın bana daha?
Anneciğim tamam tamam dur bırak yeter. Bırak nereye gidiyorsa kime gidiyorsa gitsin artık. Değmez bırak ne olursun ya.
Senin de canına minnet değil mi benim bu evden gitmem? Ben gideyim ki sen de rahat rahat o varoşlarla kümeslerin yanında at koştur. Öyle mi? Merak etme oğlum, merak etme. Gidiyorum. Karışanın görüşenin yok artık. Kına yakarsın.
Ben de geliyorum baba.
Defol git! Defol git!
Eyvallah.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.